Danimarkalı bir araştırma şehir sakinlerinin mutluluk açlığının nedenlerini buldu. Uzun zamandır devam eden bir megatrend insanların kırsaldan, köylerinden kentlere kitlesel göçü olmuştur. Bu nedenle gelişmiş ülkelerdeki birçok araştırmaya göre insanların kırsalda şehirde olduğundan daha mutlu olması şaşırtıcı. Yani kırsaldan göç edenler daha huzurlu bölgelerden daha kasvetli yerlere taşınmış gibi görünüyor. Genellikle dünyanın en mutlu ülkelerinden sayılan Finlandiya'da durum hiç de farklı değil. Yaklaşık on yıl önce Finli araştırmacılar Yhteiskuntapolitiikka adlı bilimsel dergide kırsal kesimdeki insanların şehirdekilerden daha mutlu olduğunu tespit etti. Daha yeni bir araştırma da Helsinki, Uusimaa'da o bölgede yaşayanların Finlandiya'nın diğer bölgelerine kıyasla daha memnuniyetsiz, daha mutsuz oldukları gösteriliyor. Bu bir tespit haline getirildi. Araştırmacılara göre bunun bir kısmı değerlerle açıklanabilir. Başkent ve çevresinde yaşayanlar diğer bölgelere göre daha başarı odaklı ve güç merkezli değerlere sahipler. Danimarka'daki araştırma bölgesel mutluluk farklarının arkasındaki faktörlere dair ek açıklamalar sunuyor. Güney Danimarka Üniversitesi'nden araştırmacı Jens Sorensen bilinen bir eğilimle uyumlu olarak ülkenin en büyük beş şehri Kopenhag, Aarhus, Odense, Aalborg ve Esbjerg'de yaşayanların ülkenin diğer bölgelerindekilere göre hayatlarından daha az memnun olduğunu gözlemledi. Kısaca mutsuzlardı. Fark tüm sosyoekonomik gruplarda görüldü. Danimarka toplumunda hiçbir grup en büyük beş şehirde yaşadığında daha mutlu değil diye yazıyor Sorensen Applied Research in Quality of Life dergisinde yayınlanan çalışmasında. Sorensen, şehir sakinlerinin refah açığının dört nedenini buldu. Açığın büyük kısmı çevrede daha az doğa olması ve insanlar arasında daha zayıf sosyal bağlardan kaynaklanıyor. Doğa ile bağlantı eksikliği mutluluk farkının yüzde otuz yedisini, daha zayıf sosyal dayanışma ise yüzde yirmi ikisini açıklıyor. Deneysel çalışmalara göre doğada zaman geçirmek stresi ve tükenmişliği azaltıyor. Şehirlerdeki yeşil alanlarda insanlara iyi gelse de kırsalda doğa çok daha bol. Şehirde anonim sosyal ilişkiler öne çıkarken kırsalda insanlar birbirini daha iyi tanıyor. Ayrıca şehirlerdeki emekli nüfusun azlığı ve göçmen kökenlilerin daha fazla olması da mutlulukta düşüşle ilişkilendirildi. Ancak bu etki ilk iki faktörden daha az. Bakın, araştırmacıların buradaki veya araştırmacıların demesek de insanların ne kadar da yabancılara karşı ön yargılı olduğu, yabancıları istemediği, kendi toplumunda istemediğinin bir araştırmasının sonucunu da burada görüyoruz. Yani yabancı görmekten mutlu olmuyorlar. Çok farklı bir kültür, kuzey kültürleri daha önceki videolarımda sizlere bahsetmiştim. Bunlar kapalı toplumlar, içine kapanık toplumlar diyorum. Ki devam edelim. Etnik köken ve çeşitlilik de bir rol oynuyor. Sorensen'in analizine göre mutluluk farkının yüzde dokuzu şehirlerde Danimarka dışında doğanların daha fazla olmasından kaynaklanıyor. Göçmenler yerli nüfusa kıyasla ortalama olarak hayatlarından daha az memnun. Kim vatanından koparıldıysa ve kim koparılırsa mutlu olur ki başka ülkelerde, başka yerlerde. Gene bizde güzel bir söz var. Kuşu altın kafese koysanız gene vatanım der. Doğru mu hatırladım bilmiyorum bu atasözünü ama doğru bir teşhis diye düşünmekteyim. Ancak Sorensen'e göre etnik çeşitliliğin kendisi de Danimarkalılar dahil tüm sakinlerin mutluluğunu olumsuz etkileyebilir. Gördüğünüz gibi araştırma devamlı olarak çaktırmadan yabancı düşmanlığını körüklüyor da diyebilirsiniz. Bu değerlendirme Amerikalı Robert Putnam'ın araştırmasına dayanıyor. Putnam'a göre etnik çeşitlilik bölgedeki güven azalmasına ve insanların kendi içine, kendini içe kapatmasına yol açabiliyor diyorlar. Anadolu toprakları herkese açık olduğu için ve herkesle de beraber yaşarken mutlu olabildiğini yüzyıllar boyu kanıtlamıştır arkadaşlar. Batı toplumu gerçekten Doğu toplumlarından çok ama çok Keskin bir şekilde ayrışıyor. Burada bunun işaretlerini görebiliriz. Bu araştırmada bana bunu anlatıyor arkadaşlar. Gerçekten doğuya doğru gittikçe bizler doğu toplumuna aitiz. Batılılaşmaya çalışsak da batılı bizi sanki başka bir organ gibi vücudu, onların vücudu bizleri kabul etmiyor. İçlerine aldıkları yabancı göçmenleri dahi vücutları reddediyor arkadaşlar. Umarım bu videomda sizlere birazcık faydalı olabilmişimdir. Zihninizi ya da ufkunuzu birazcık da olsa açabilmişimdir diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.